Ee, yanımızda Akfen Holding C E O'su Selim Akın var. Selim Bey, tekrar hoş geldiniz zirvemize. Her yıl sizi burada ağırlamak büyük keyif bizler için. E, iki bin yirmi dört nasıl geçiyor? Bu yılki gündeminize, yatırım gündeminizde neler var? Önce bunları sorarak başlamak istiyorum.
Evet, iki bin yirmi dört yine bizim için yoğun bir yıl olacak. Yine yatırımlarımızı devam ettirdiğimiz bir yıl olacak. Her ne kadar e, ekonomik sıkıştırmanın olacağı bir yıl olsa da biz kendi adımıza bu duruma adapte olup yatırımlarımıza ve e, satışlarımıza devam edeceğiz. O, o yüzden e, beklentilerimizi yine bu şeye göre ayarladık, ekonomik duruma göre ayarladık. E, iyi bir yıl olmasını bekliyoruz açıkçası.
Sizin açıkladığınız bir yatırım tutarı vardı önümüzdeki döneme ilişkin. Onunla ilgili nasıl yol aldınız? Ee, bir gelişme var mı?
Yani iki bin yirmi üç yılında biz varlıklarımızı konsolide bilançoda yaklaşık yüzde elli büyüttük. Ee, aynı büyümeyi bu sene de bu civarlarda bekliyoruz açıkçası. iki bin yirmi dördün ilk çeyreği de bunları işaret ediyor. Önümüzdeki geri kalan üç çeyrekte de bunları başarıp daha hatta belki daha bile yüksek bir büyüme yakalayıp bu yılı bu şekilde kapamak istiyoruz açıkçası.
Gündeminizde halka arz olduğunu da biliyoruz. O konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, biliyorsunuz bizim hemen hemen her sene gündemimizde bir halka arz oluyor. Geçen sene enerjiyi yaptık. Akfen Enerji, yeni bir enerji. Çok başarılı bir halka arz oldu. Beklediğimizin çok üzerinde bir talep aldık. Bu sene yine Akfen İnşaat'ı halka arz hazırlıyoruz. Yaklaşık iki nokta üç milyar T L bir cirosu var. Ee, bir e, inşaat firmasından ziyade aslına bakarsanız bir kamu özel ortaklığı işi yapan üç tane hastane bulunduran bünyesinde Isparta, Eskişehir ve e, Tekirdağ düzenli kira geliri, düzenli enflasyon ve kurdan korumalı bir getirisi olan bir e, şirketimiz bu. Ve biz bunu olabildiğince halka arz ederek buradaki yeni yatırımlar için sermaye toplamayı planlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.